Şimdi Neslihan'a gidelim. Foreks Haber Editörü Neslihan Köroğlu bizlerle birlikte. İyi haftalar Neslihan, senden gelişmeleri alalım.
İyi haftalar Pelin. Ee, öncelikle borsa anketimizi aktaralım. Borsanın haftaya alımlarla başlaması bekleniyor. Analistlerin endeksin fark değerine ilişkin medyan tahmini artı iki nokta yetmiş beş puan oldu. Ortalama tahmine bakacak olursak artı iki nokta yirmi beş seviyesinde olduğunu gözlüyoruz. Foreks Haber Merkezi olarak otuz bir aracı kurum analisti katılım sağladı bugün anketimize. Ee, en yüksek beklentinin beş nokta yirmi üç, en düşük beklentinin ise eksi iki nokta elli puan olarak gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ankete katılım sağlayan otuz bir analistin yirmi sekizi pozitif, üçü ise negatif açılış tahmininde bulundu. Ekonomik takvime bakacak olursak yurt içinde enflasyon ve ödemeler dengesi, yurt dışında ise F E D tutanaklarının bu hafta öne çıkan veriler olduğunu söyleyebiliriz. Bugün Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Erdoğan Başkanlığı'nda toplanacak. Toplantıda koronavirüs aşı programı ile birlikte bayram tatilinin süresinin görüşülmesi bekleniyor. Bugün yurt içi tarafta açıklanacak enflasyon rakamları piyasalar açısından oldukça önemli bulunuyor. Foreks Haber Merkezi olarak on altı ekonomistin katılımı ile sonuçlanan anketimizde beklentiler Haziran ayı TÜFE verisinin aylık bazda yüzde bir nokta kırk iki, yıllık bazda ise yüzde on altı nokta doksan iki oranında bir artış kaydedeceği yönünde. TÜFE Mayıs ayında aylık yüzde sıfır nokta seksen dokuz, yıllık bazda ise yüzde on altı nokta elli dokuz oranında bir artış göstermişti. Bunu da hatırlatmış olalım. Yurt içi üretici fiyatlarında ise beklentilerin yüzde iki nokta yirmilik bir artışa işaret ettiğini söyleyebiliriz. Ee, A B D piyasalarının bağımsızlık günü nedeniyle tatil olduğu bugün de yurt dışında hizmet sektörü P M I verilerini takip edeceğiz. Amerika dışındaki tüm ülkelerde veriler gün boyu sırasıyla açıklanacak. Yarına bakacak olursak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanacak enflasyonun değerlendirildiği aylık fiyat gelişmeleri raporunun geleceğini görüyoruz. Yurt dışı tarafta ise yarın günün erken saatlerinde Avustralya Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. E, banka son altı toplantıda faizleri sabit bırakmıştı. Bu toplantıda da bir değişikliğe gidilmesi beklenmiyor. E, Almanya'da fabrika siparişleri ve Z Ü V Ekonomik Duyarlılık Endeksi gibi iki önemli verinin de yarın açıklanacağını hatırlatalım. Almanya'da fabrika siparişlerinin kırk sekiz nokta dokuz olarak açıklanması, Z Ü V endeksinin ise Haziran ayındaki yetmiş dokuz nokta sekizden yetmiş beş nokta bire gerilemesi bekleniyor. Euro bölgesinde Mayıs ayı için perakende satışlar verisi de salı günü gelecek. E, tahminler aylık bazda yüzde üç nokta yedi, yıllık bazda ise yüzde on nokta beşlik bir artışa işaret ediyor. Aynı gün Amerika'dan ise I S M hizmet sektörü P M I datasını alacağız. Verinin altmış dörtten altmış üçe gerileyeceği tahmin ediliyor. Çarşamba günü TÜİK finansal yatırım araçlarının aylık ve yıllık bazdaki, e, reel getiri oranlarını yayınlayacak. Hazineden de nakit gerçekleşmelerini alacağız. Yurt dışı tarafa bakacak olursak Almanya'da sanayi üretimi verisi açıklanacak.
E, Nisan ayında yüzde bir düşüş kaydeden sanayi üretiminde e, beklentinin Mayıs ayında yüzde sıfır nokta yedi oranında bir artışa işaret ettiğini söyleyebilirim. E, yurt dışı tarafta haftanın en önemli verisi olan F E D F O M C toplantı tutanakları da e, çarşamba günü Türkiye saatiyle yirmi birde açıklanacak. E, Perşembe günü yurt içinde Ticaret Bakanlığı dış ticaret beklenti anketi sonuçlarını, hazinede iç borçlanmanın vadesi, maliyeti ve çevirme oranlarını açıklayacak. E, yurt dışında Amerika'dan işsizlik başvurularını takip edeceğiz. Piyasa beklentisi geçen hafta üç yüz altmış dört bin olan e, işsizlik başvurularının bu hafta e, üç yüz yirmi bin olarak açıklanacağı yönünde. Haftanın son işlem gününe geldiğimizde ise yurt içi tarafta Merkez Bankası'nın açıklayacağı Mayıs ayına ilişkin ödemeler dengesinin e, takip edileceğini söyleyebiliriz. Cari işlemler dengesi Nisan ayında bir nokta yetmiş bir milyar dolar olarak açıklanmıştı. E, bir nokta yetmiş bir milyar dolar açık vermişti. E, Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ankete bakacak olursak beklentiler Mayıs ayında cari dengenin iki nokta dokuz milyar dolar açık vereceği yönünde oluştuğunu söyleyebiliriz. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi de haftanın son işlem gününde açıklanacak. Asya tarafında Çin tüketici ve üretici fiyatları, Avrupa'da ise İngiltere'den gelecek sanayi üretimi, aylık gayri safi yurt içi hasıla, hizmet, hizmet sektörü üretimi ve ticaret rakamları izlenecek. Amerika'dan ise toptan stoklar verisi dışında önemli bir veri bulunmadığını gözlüyoruz. Bu arada G yirmi top, e, Maliye Bakanları Zirvesi de Cuma günü İtalya'da gerçekleştirilecek. İki gün e, sürecek toplantıya A B D Hazine e, Bakanı Yellen'ın da katılacağını hatırlatalım. Pelin, Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Neslihan, aktarmış olduğun bilgiler için.